Herkese merhabalar. Yorumlardan bazı arkadaşlar Seres'in evdeki tüketim maliyetini öğrenmek istiyorlardı. Bu nedenle bu videoyu çekmek istedim. Bir de önceki aracım Opel Corsa iki bin yirmi üç ile e, ufak bir karşılaştırma, kıyas yapmak istedim. Baştan söyleyeyim, e, elektrikli araçlar mükemmeldir. Herkes için çok avantajlıdır. Kesinlikle söylemiyorum. Yalnızca benim kullanım koşullarıma göre e, oldukça makul göründüğü için ben satın aldım ve benim kullanım koşullarıma göre tekrar söylüyorum. E, gerçekten e, fosil yakıtlı araca göre çok daha avantajlı. Bunu da e, veriler üzerinden size göstereceğim. E, şarj ettiğim e, yer evimin evimden sağa çektim. Boştaki evimden sağa çektim. E, yalnızca aracın e, tüketimi oraya yansıyor. Son faturam dört yüz elli lira kadar gelmişti ve toplam bin altı yüz kilometrelik bir yol kat ettim bu süre zarfında. Kilowatt maliyetimde bir nokta elli iki kuruş. Toplam harcanan kilovata bakalım. Elektrik faturasını, toplam faturayı elektrik kilowatt ücretine bölersek benim bin altı yüz kilometrede harcadığım toplam kilowatt yaklaşık üç yüz kilowatt, iki yüz doksan altı kilowatt diyebiliriz. yüz kilometre, yüz kilometredeki ortalama e, tüketimimize bakalım. Toplam gidilen yolumuz, pardon, toplam harcamamız bölü toplam gidilen mesafemiz çarpı yüz yaparsak yüz kilometredeki ortalama tüketimimiz on sekizmiş. Pardon, yanlış hesapladık sanırım. Bir hesaplama hatası yaptık diye düşünüyorum. Ee, toplam harcamam, toplam K V, K V harcamasını tüketimi alacaktık. T L'yi aldık. yüz kilometrede on sekiz K V'lık bir tüketimimiz var. Şimdi doğrusu budur. Ee, bunun da kilometre başındaki maliyetini şu şekilde hesaplayabiliriz. yüz kilometrede on sekiz K V ise kilowatt başına bir nokta ikiden hesaplıyoruz. Bu yüz kilometredeki maliyeti bölü yüz diyelim. Yani benim bir kilometredeki maliyetim sıfır nokta yirmi sekiz kuruş bu araç için. Ee, şimdi önceki aracımla bir kıyas yapmaya çalışacağım. Bu arada bu tamamen evden şarjla kat ettiğim, e, tamamen evden şarjla e, benim tüketim ücretim. Yani dışarıdaki D C şarjlarda şarj ediyorsunuz. Tabii ki tüketim değişiyor. Ama ben e, genel olarak şehir içinde kullandığım için yaklaşık da aylık iki bin, hatta iki bin üzerinde kilometre yaptığım için e, bu sürekli e, evden şarj ediyorum ve bu tüketimi, ortalama bu tüketimi elde ediyorum. Yani benim otuz kuruşu pek geçmiyor diyebilirim. Geçeceğini sanmıyorum. otuz beş kuruş olsun. Yani bunlar takılacak rakamlar değil fosil yakıtlı şeylere göre. Ben hesaplamıyordum bile, sizler için hesapladım.
Opel Corsa aracım vardı. Yine toplam gidilen mesafeyi bin altı yüz kilometreden hesaplayalım. Yazmış olalım. yüz kilometrede ortalama benim altı buçuk yedi litre arası çekiyordu. altı buçuk diyelim. Çok sakin kullanıyorsunuz. Bunu altılara indirirsiniz ama yani şu açıkçası Seres'inki sakin kullanım değil. Ee, gayet basa basa gidebiliyorum. Şehir içinde bunu yakıyorsunuz. Tabii uzun yolda sürekli yüksek hızlarda giderseniz bu tüketimi yakalayamazsınız on sekiz K W'yi. Çok daha üstüne çıkabilir. Diğer elektrikli araçlar da aynı şekilde. Benzin litre fiyatı şu an ortalama kırk beş lira. Uzun süredir bakmıyordum. Sırf bu videoyu çekmek için baktım. kırk beş küsur lira olarak gördüm. Kilometre başı maliyetimizi de hesaplarsak benzin litre fiyatıyla yüz kilometrede kaç litre yaktığını hesaplayıp yüze bölersek bizim kilometre başı maliyetimiz çıkıyor. iki nokta doksan iki T L ortalama bir maliyeti var. Yani benim e, önceki aracım e, şimdiki aracımdan çok daha küçüktü. E, daha hafifti. Buna rağmen on katı benim e, tüketim maliyetim daha düşük diyebiliriz. yüzde doksan oranında azalmış. Benim uzun vadede ne kadar kar edeceğim şu anki verilerle e, şu şekilde bakabilirim. Ben ayda ortalama iki bin iki bin beş yüz kilometre arası yol yapıyorum. Burada biraz daha az yaptım. bin altı yüz yapmıştım. E, iki bin kilometreden hesaplayalım. Yılda yirmi beş bine vurayım. Yılda yirmi beş bin ortalama yapıyorum. E, Corsa'da yıllık toplam tüketimimiz şu şekilde hesaplarsak kilometre ile kilometre başı maliyeti çarpalım. yetmiş üç bin T L'lik tüketimimiz olacak idi. Yalnızca yakıt tüketimleri bunlar. Bakım maliyetlerini, işte triger kayışıdır, baskı balatasıdır, e, bu gibi diğer fosil yakıtlı giderlerini çıkarıyorum. Şu anki aracımda yalnızca benim e, on bin bakım ücretlerim var. Bunun dışında başka bir maliyeti yok. E, Seres'in yirmi beş bin kilometrelik maliyetine bakalım. Tamamen evden şarj edersem yirmi beş bin kilometrede bana maliyeti yakıt olarak yedi bin lira. Corsa'nın ise yetmiş üç bin lira. Bu tabii ki şu anki fiyatlarla yak-, elektriğe yüzde yüz zam gelebilir, yakıta indirim gelebilir, zam gelebilir. Kesinlikle e, bunu kestiremiyoruz. Tarihi de yazalım. sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi dört. E, sekiz Mayıs verilerine göre şu an bu şekilde diyebiliriz. Yıllık farkım, yani benim önceki aracıma göre cebime kalan altmış altı bin lira sadece yakıttan. Yani ben on yılda, tabii on yıl bu araca binmeyeceğim elbette ama on yıl elektrikliye binmeyi düşünüyorum açıkçası. Ee, on yılda benim bugünkü e, tutarlarla Yakıttan kazancım sadece altı yüz altmış bin T L kadar olacak. Yani bu saatten sonra artık on yıl sonra da ben aynı şekilde batarya teknolojisinin devam edeceğini düşünmüyorum. Kimileri hani on yıl sonra ne yapacaksın? Bu bataryalar öldüğünde deyip gülüp geçiyorlar. Açıkçası pek umurumda değil. Yani on sene öncesiyle on yıl, on sene öncesiyle şu an arasında çok fazla fark var. on yıl sonra ben şu anki bataryaların çok daha küçük, çok daha verimli olacağı kanısındayım. Hatta yani şu aracın alttan bu bataryasını söküp rahatlıkla bunun belki onda bir, belki elde bir boyutunda bir enerji kaynağı koyup aynı şekilde bu aracı yürütebileceğiz. Benim görüşlerim bu şekilde arkadaşlar. Yani sorularınız varsa tekrar alabilirim. Ee, yorumlarınıza olabildiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ee, usulünce yorumlar yapmaya çalışalım. Ben herkese, e, güzel cevaplar vermeye çalışıyorum. Kimseyi kırma niyetimiz yok. İşte fosil yakıtlılar çöptür, elektrikliler kraldır diye bir söylemimiz yok dediğimiz gibi. Yalnızca benim kullanım koşullarım için bunlar, e, gayet faydalı. E, bu şekilde yorumlarım. Yorumlarınız sizlerin de varsa beklerim. Sorularınız varsa alabilir. E, bilgim dahilinde yanıtlayabilirim. Abone olun veya beğenin <laughs> demeyeceğim. Hoşuma giden şeyler değil ama bunların, e, öne çıkmalarda faydalı olduğunu gördüm. E, kendinize iyi bakın diyorum. İyi sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.